Merhabalar arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim'in hazırlayıp yayınladığı tekrar soru paketinin bu on ikinci sınıf soruları. Evet, ilk sorumuz. L uzunluğunda ipe bağlı M kütleli cisim K M noktaları arasında harmonik hareket yapıyor. Yani K'dan M'ye geliyor, M'den K'ya bir salınım hareketi yapıyor. Bu, buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Alfa açısı arttırılırsa periyot artar. Basit sarkaçta periyot ifadesi iki pi L bölü G şeklindeydi. Yani uzunluk ve yerçekimi ivmesine bağlıdır. Buradaki alfa küçük açılar için, yani basit harmonik hareket on derece civarında veya on dereceden küçük olan açılar için geçerlidir. Bu yüzden alfa açısı arttırılacak ama bu dereceyi geçmeyecek. Bu yüzden de sadece formülde gördüklerinizle ilgileneceksiniz. Formülde alfa ile alakalı bir şey olmadığı için yanlıştır. O noktasında ivme sıfırdır. Harmonik harekette ivme her zaman, şimdi K M arasında yaparken hep denge noktasına yöneliktir. Yani O noktasına yöneliktir. Ve e, ivmenin formülü harmonik harekette A eşittir omega kare x'tir. Buradaki x uzanımdır. E, O noktası denge noktası olduğu için, x'i sıfır olduğu için O noktasındaki ivme dolayısıyla ne olacaktır? X'in sıfır olmasından dolayı A değeri sıfır olması gerekir. M noktasında hız sıfırdır. Şimdi cisim K'dan M'ye hareket ediyor. Yani K noktasından M'ye, M'den geri dönüyor. M noktasında cismin geri dönebilmesi için burada hızının sıfır olması, K'dan geri dönebilmesi için hızının sıfır olması gerekir. Bu yüzden bu noktalarda hız sıfırdır. Ama yok ben illa formülsel kalıplarla bir şey yapacağım demek istiyorsanız da o zaman formülle gidersiniz arkadaşlar. Omega kök içerisinde r kare eksi x karedir. Yani bu herhangi bir andaki hız değeri formülüdür. M noktasındaki uzanım genlik kadardır. R'dir yani r kare eksi r, r kareden buradaki hız değerinin sıfır olması gerektiğini formülsel kalıplarla çözmek isteyen arkadaşlar böyle de gidebilirler. Yani cevabımızın iki ve üç olması gerekiyor. Evet, sorulara dikkat ederseniz birinci dönem sorularından oluşuyor. Çünkü ikinci dönem tamamen iptal edilmesinden, o yüzden birinci dönemle alakalı sorular paylaşılmış. E, M noktasından serbest bırakılan cisim, yani ilk hızının sıfır olduğunu söylüyoruz. E, şekildeki ray düzeneğinde K noktasına geldiği zaman yola uyguladığı etki kuvveti, yola ne kadar etkide bulunuyorsa aynısı kadar bir tepkide bulunulacak. Yani bu N değeri ağırlığının yarısı kadarmış. Yani N eşittir M G bölü iki kadardır. Peki bu noktadaki tepki kuvveti cismin dönmesini sağlayan etkileşimdir. Yani buradaki N cismin merkezcil kuvvetinin oluşmasının sebebidir. Yani N madem ki M G bölü iki, merkezcil kuvvette o noktadaki hızı neyse M V kare bölü R'dir. Buradan M'leri sadeleştirirseniz K noktasındaki hızının karesi R G bölü iki şeklinde bulmuş oluyorsunuz. Peki tamamen ilk paragraf cümlesini düşünerek elde ettiğim bir şey. Genelde bakın böyle çözülür. Fizik sorularında paragraftaki bilgi anladığınız an mutlaka bu bilgi soru cümlesinde destekleyici olacak olarak kullanılacak demektir. Peki ne istiyor bizden? H yüksekliği. Şimdi ray sorularında ben ilk hızsız bırakıyorsam aşağı doğru iniyor. Yani aslında mekanik enerji korunumunda sürtünmesiz dediği için başlangıçtaki potansiyeli hareket enerjisine dönüştürüyor. Bu yüzden enerji korunumuna bakacağız. Başlangıçta yani H yüksekliğinden dolayı bir potansiyel enerjisi var. K noktasındaki hız değerinizi bildiğiniz için K noktasında bir kinetik enerji var, bir de potansiyel enerji var. O zaman potansiyel kinetik artı potansiyel eşit. Başlangıçta hareketsiz yani serbest bırakıldığı için sadece potansiyel, o da M G H kadar. E, kinetik enerji değerini yazıyorum. bir bölü iki M V K'nın karesi kadar artı K noktasının yere olan uzaklığı da yarıçap kadar artı M G R diyorum. İşte burada verilen bilgileri yerine koyarak sonuca gideceksiniz. Verilen bilgi derken hızın karesini yerine koyacaksınız. Buradan M'ler zaten hemen sadeleşecek. Birincisinden G çarpı H V kare yerine R G bölü iki. Buradan R G bölü dörde dönüşmüş olacak. Bir iki de vardı orada. Tekrar R G. G'ler de yine sadeleşti. H neye eşit çıktı? R bölü dört artı R. Payda eşitlerseniz beş bölü dört R olarak bulursunuz. Yani cevabınız bu durumda Denizli olması gerekiyor. Evet, sıradaki soruma bakıyorum. Tabii ki yine çembersel hareketle alakalı bir ipin ucuna, ama ipi nasıl dikkat edin, L uzunluğuna birinci cismini bağlamışım. Çok klasik bir örnek aslında. iki L kadar daha eklemişim ve diğer cismi takıyorum. Ve bu cisim yatay düzlemde. Yatay düzlemde olduğu için ağırlığının hiçbir rolü yok. Dönerken ipte oluşan gerilme kuvveti. Bu tarz sorularda şunu yapın arkadaşlar. En dıştan başlayın. Yani şu noktadan başlamanız çözme adına daha iyi olur. E bu cisim O noktası etrafında dönerken cismi merkeze doğru çeken etki T iki ipi. Başka hiçbir şey yok. Ağırlık masa üzerine baskı yaptığı için onu hesaba katmayacaksınız. O zaman diyeceksiniz ki cisme hangi kuvvet etki ediyorsa o merkezcil kuvvettir. Yani F merkezcildir. F merkezcil neye eşittir? M V kare bölü R. Ama burada hangi hızı alacaksınız? Yani merkezcil kuvvet olarak M V kare bölü R'yi mi almalısınız? Yoksa M omega kare R'yi mi? Kesinlikle açısal hızlı olanı almalısınız. Çünkü çizgisel hız merkeze olan uzaklıkla değişir. Bakın birinci cisim L uzaklığında, ikinci cisim üç L uzaklığında. Bu yüzden bir de onlarla uğraşmamak adına genelde açısal hız cinsinden yazmayı tercih edin. Evet, cisminizi yazıyorsunuz iki M. Omega kare, çünkü açısal hız ikisi için de eşittir. R dediğinizde M iki kütlenin merkeze olan uzaklığı, yani çarpı üç L kadardır. Yani T iki için altı M omega kare L şeklinde bulmuş oldunuz. Şimdi T bir için benzer bir çalışma yapacaksınız. M bir kütleli cismi içe doğru çeken T bir var. Dışa doğru çeken T iki var. Başka görünürde bir şey yok. O zaman M bir kütleli cisim için merkezcil kuvvet bu ikisinin bileşkesidir. Ama hangisi daha büyüktür? E, merkezcil kuvvet merkeze doğru olması gerekiyor. O zaman T bir T ikiden daha büyük olmalı. Demek ki T birden T ikiyi çıkarttığımda cisme etki eden merkezcil kuvveti verecek. E, merkezcil kuvvetin formülünü de şurada yazmıştık. Cismin kütlesi M, omega kare, merkeze olan uzaklığı L. T biri arıyorum. T iki zaten altı katıydı bu ıvır zıvır şeylerin. Bunu diğer tarafa atarsam T bir kaç katına eşittir bu katsayıların? M omega kare L'nin yedi katına eşit. E, T iki altı katına eşitti. Bizden T birin T ikiye oranını istemiş. Birisi altı katı, öbürü yedi katı ama T bir yedi katı. Diğeri altı katı olduğuna göre yedi bölü altı, yani cevabınızın C seçeneği olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, sıradaki soruma bakıyorum. Dördüncü soru bir eğimli viraj şartı sorusu. Ee, buraya baktığımda sürtünmesiz V hızıyla ancak gidebilmektedir. Yani bu şekilde hareket ettiğini söylüyoruz. Araç hızını arttırdığında savrulmadan virajı alabilmesi için bir formülsel kalıplarla çözen arkadaşlar varsa doğrudan şunu yazabilir. İşte V kare eşittir R G tan alfa. Bunu ezberlemiş olanlar olabilir. Yok, ben ezber yapmak istemiyorum diyenler için de şöyle diyebiliriz. Sonuç olarak bu arabanın çizdiği şöyle bir yörünge var. Yani eğik düzlemi üç boyutlu düşünürseniz size doğru bakın şöyle gelerek döndüğünü söyleyebilirsiniz ve burada şuna odaklanacaksınız soru olarak: cismin üzerine etki eden kuvvetleri göstermelisiniz. Yani olayın mantığı önemlidir her zaman. Cismin bir ağırlığı vardır aşağı doğru. İki, zeminin de cisme Dik doğrultuda bir tepki kuvveti vardır. Yani o da N'dir. Cismin üzerine etki eden başka bir şey yoktur arkadaşlar. İşte bu iki kuvvetin etkisiyle dönebilmektedir. Ya da şöyle diyelim. Her zaman şunu söylüyoruz. Merkezcil kuvvet bir sonuçtur. Yani cismin üzerine etki eden kuvvetlerin bileşkesidir. Kuvvetler açılı bile olsa. Yani şu sol tarafa boşluğa N dediğim şöyle bir kuvvet, M G dediğim aşağı doğru olan. E bu ikisinin bileşkesi ucunu eklediğiniz zaman açıkta kalan uçları birleştirirseniz bu. Yani M V kare bölü R ikisinin bileşkesi neyi oluşturdu? Ucuca eklediniz, açıkta kalan uçları birleştirdiniz, merkezcil kuvveti oluşturdu. Şimdi ben açıyla alakalı nasıl yapacağım? Şu açıyı yerleştirmem lazım. Bu da sizin geometrinize bakıyor aslında. Yani tamamen sizinle alakalı. Şuradan aşağıya indirirsiniz. Bu yüzey tepkisi doksan. Şurası doksan eksi alfa. Yani beta dediğiniz doksan eksi alfa. E, bu durumda ileri doğru gidersek, yani şöyle bir yatay çizersek, yöndeş açılardan burası da beta. Demek ki N'in düşeyle yaptığı açı doksana tamamlayan açı alfa. N'nin düşeyle, düşey burası, buranın alfa olması gerekiyor. Yani eğimin olduğu yer burası alfa. Şimdi benden istediği şey, hani şu formülü türetelim dedim ya. İster bunu böyle düşünün, İsterseniz de siz kendiniz hemen tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşudur. Yani M V kare bölü R'nin M G'ye oranıdır. Bunlar birbirini götürürse buradan tan alfanın V kare bölü R G olduğunu yazabilirsiniz. Bakın içler dışlar yaptığınızda işte şu benim doğrudan yazdığım formül. Ama ben formülü doğrudan yazmak taraftarı değilim. Şu yorumu yapabilmelisiniz. Yani o üçgeni kendiniz oluşturabilmelisiniz arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyormuşum? Aracın hızını arttırıyorum. Şimdi deniyoruz onu hemen. Aracın hızını arttırırsam bu eşitliğin bozulmasını istemiyorum. E, kütle ile alakalı bir veri yok, gitti. O zaman hangileri tek başına arttırılmalı? Hız arttırılırsa R doğru orantılı arttırılmalı. Hız arttırılırsa alfa doğru orantılı arttırılmalı. Demek ki iki ya da üçü yaptığım zaman bu virajı yine savrulmadan emniyetli bir şekilde alabilecek anlamına gelir. Evet, sıradaki soruma bakıyorum. Ee, yine çembersel hareket yapan bir cisimden bahsediyoruz ama bu sefer R yarıçaplı yörüngede dolanmaktadır. Açısal momentumunun büyüklüğü. Şimdi dönerken açısal momentumu ya I omega'dan yazılır ama şıklarda I omega tarzı bir şey yok. O zaman bunun açılımından M V R yazılır. Açısal momentumunun büyüklüğü hangileriyle artar diyor. Yarıçapla doğru orantılı kütleyle hızla hepsiyle doğru orantılıdır formülsel kalıplara baktığımız zaman. Hepsinin teker teker artması L'nin artmasına sebeptir. Bu yüzden cevabınız Edirne olması gerekiyor. Altıncı soruya bakıyorum. Bir basit harmonik sorusu, yay sarkacı. Sürtünme önemsiz. Cisimler aynı, yaylar özdeş, periyot. Burada şuna dikkat ediyorsunuz. T eşittir iki pi M bölü K. Yani cismin bulunduğu düzlemin eğik, yatay, düşey olması hiç fark etmez. Hepsinde formül bu. iki pi katsayısı, kütle ve K değerleri. M ve K hepsinde aynı dikkat ederseniz. O zaman periyotların eşit olması gereklidir yorumunu yapabilirsiniz. Yedinci soru. Kepler kanunları ile ilgili hangileri doğrudur? Gezegenlerin yörüngeleri elips şeklindedir. Bu zaten birincisi yörüngeler yasası şeklinde ifade edilir. Yörüngelere göre, yörüngeler yasasına göre ne diyoruz? Gezegenler odaklarından birinde güneş bulunan eliptik yörüngelerde, yani elips yörüngesinde dolanır. Bir doğrudur. Gezegenlerin açısal momentumu korunur. Alanlar yasası diye bir tanımlama vardı. Hatırlarsanız güneşi gezegene birleştiren yarıçap vektörü dolanırken eşit zamanda eşit alanlar tarıyor. Yani aslında burada şunu yapıyorsunuz. R mesela buradaki R bir, buradaki R iki eşit alanlar tararken yaklaştığı zaman şu bölgede ne olması lazım? Taradığı alana dikkat ederseniz mesela buradaki alanla şu bölgedeki alan eşit olabilmesi için yarıçapının küçük olduğu yerde daha geniş bir açının, yani şuranın daha geniş olması gerekiyor. Çünkü buradaki yarıçap, yani R iki yarıçapı veya R ikinin bulunduğu şuradaki ortalama yarıçap daha küçüktür R birin bulunduğu yere göre. Bu yüzden ikinci bölgedeki yarıçap daha küçük olduğu için burada daha hızlı gitmesi gerekiyor. İşte burada yorum olarak şunu yapabiliyorsunuz. Gezegen e, dönerken kesinlikle yaklaştıkça hızında ne var arkadaşlar? Daha büyük bir çevresel yola alıyor. Yani hızın arttığını söylüyorsunuz. Şimdi bunu nasıl yorumlayabiliriz? Bir, böyle alanlardan yorumlayabiliriz. İki, peki açısal momentum korunumludur şeklinde ifade etmeniz gerekirse bunun içinde cismin dönmesini sağlayan etkinin ne olduğunu düşünelim arkadaşlar. Cismin dönmesini sağlayan etkileşim, hemen şöyle Ee, tekrar çizecek olursam güneş, gezegen, etki eden kütle çekim kuvveti. Yani ikisinin kütlesi aralarındaki mesafeye bağlı olarak dönmesini sağlar. Peki bu ikisi arasında tork etkisi var mıdır? Yani açısal momentumun değişmesi için kesinlikle tork etkisi oluşması lazım. Yani döndürücü etkinin e, olması lazım. Dışarıdan bir tork etkileşimi ama bu yarıçapa paralel olduğu için tork etkisi yoktur. Bu yüzden açısal momentum korunur. Gezegenler eşit zaman aralıklarında eşit yollar alırlar. Eşit zaman aralıklarında eşit yollar alırlar. Yani buraya baktığınız zaman eşit alanlar tararlar, yollar değil. Yani kesinlikle diyorsunuz doğru olan bir ve ikidir. Yani şuradaki ifadede eşit zaman aralıklarında eşit yol alması için gezegenlerin ilerlerken hızlarının değişmemesi. Demin anlatmıştık. Yaklaştıkça ne oluyordu? Mesela buradaki hızına V bir deseniz, buradaki hızına V iki deseniz kesinlikle V iki hızı V birden büyük. O zaman yaklaştıkça daha çok yol alması gerekiyor eşit zamanda. Bu yüzden üçüncü seçeneğin yanlış olması, yani cevabınızın bir ve iki olması gerekir. sekizinci soruya bakıyoruz. Dünya güneş etrafında dolanırken X noktasından Y noktasına geliyor. Y noktasına geldiği zaman çizgisel momentumunun büyüklüğü azalır. Yaklaştığı için bakın güneşe olan yarıçap vektörü küçüldü. Yaklaştığı için açısal momentum korunduğundan dolayı M V R'dir. R'nin küçük olması şurası çizgisel momentumdur. Çizgisel momentumun büyüklüğünün artmasına sebeptir. Yani yanlıştır. Açısal momentum bir önceki soruda da anlatmıştık. Dışarıdan bir etki olmadığı için, kütle çekim kuvveti de yarıçapa paralel olduğu için dik olmadığından dolayı döndürücü etkisi yoktur. Bu yüzden açısal momentum korunur. Eylemsizlik momentumu dünya için M R karedir. Yani sonuç olarak kütle aynı. R azaldığı için eylemsizlik momenti azalacaktır. Yani cevabınız iki ve üç olması gereklidir. Evet, sıradaki sorumuz dokuzuncu soruya bakıyoruz. Bir dalga leğeninde özdeş iki tane kaynaktan bahsediyoruz. K L M noktaları çok çok kolay bir soru olmuş tabii ki bu. Ee, katar olması için çift tepe ya da çift çukur olması gerekiyor. E, K noktası net çizgiler dalga tepesi olduğuna göre tepe artı tepedir. Bu yüzden katar çizgisidir. M noktasına bakıyorsunuz. Şurası. O da çukur artı çukurdur. O zaman bu da katardır. Yani katar olması için ya tepeler üst üste gelmesi, birbirlerini güçlendirmesi gerekiyor veya çukurlar üst üste gelip birbirini güçlendirmesi gerekiyor. Doğrudur. L düğüm çizgisi üzerindedir. Düğüm noktası bir tepe ve bir çukurdan oluşur. O yüzden bu bilgi de doğrudur. Yani cevabınız Edirne olması gerekir. onuncu soruya bakıyorum.
Derinliği sabit olan bir dalga leğeninde doğrusal dalgalar omega genişlikli şekilde kırınıma uğruyorlar. Dalgaların kırınıma uğramaması, kırınıma uğraması için ne gereklidir? Dalganın geçtiği yarığın en azından eşit olması, yani hafif bir bükülme ama bu kadar bükülme olması için lambdanın omega'dan büyük olması gerekiyor. Ama ben kırınıma uğramasını istemiyorum. O zaman ters işlem yapacağım. Kırınıma uğramaması için omega'yı arttırmalı, lambdayı küçük hale getirmeliyim. Birincisi doğrudur bu durumda. Yani lambda omega'ya eşit veya büyükse arkadaşlar kırınım gözlenir. Kırınım olur. Ama kırınımın olmamasını istiyorsanız bunun tersini, yani omega'yı arttırmalı, lambdayı küçültmelisiniz. Çünkü küçücük bir yarıktan geçerek bükülme işlemine kırınım denir. Bükülebilmesi için de bu yarığın olabildiğince dalga boyuna göre küçük olması gerektir. Evet, omega'yı arttırmak, dalga boyunu arttırmak, dalga boyunu küçültmek demiştik. Leğene su ilave etmek, su ilave etmek hızı arttırır. Hız da lambda eşittir V bölü F'den düşünürseniz hızın artması dalga boyunu yine arttırır. Biz dalga boyunun küçülmesini istiyorduk. Bu yüzden cevabımız A olmalıdır.